Bir adam tam yedi kişiyi öldürmüştü. Köy halkı ondan korkardı. Kimse selam vermezdi. Bir gece yıldızsız bir gökyüzü altında diz çöktü. Gözleri doldu. Dedi ki, Allah'ım, ben affedilmeyi hak etmiyorum. Ama sen affetmeyi seviyorsun. O an gök gürledi. Yıldızlar bir anda parladı. Bir melek indi yeryüzüne ve Allah'tan şöyle bir emir getirdi. Kulum bana tövbe etti. Onun geçmişini sildim. O gece göklerde bayram ilan ettim. Tövbe eden adam sabah namazına kalkarken vefat etti. Mezarı nurla doldu. Ve herkes şok oldu. İnsan seni affetmese de Allah bir kelimene cenneti verir. Yoruma yaz. Allah'ım günahlarımızı affet, bizi sana yaklaştır. Bu videoyu paylaş, belki bir tövbe kalbine iner.